Evet arkadaşlar, bu videoda benim yaptığım adımları anlatacağım ve e, ilk siparişimdeki süreçleri anlatacağım. Biliyorsunuz ki bu kanalın formatı benim yaptığım adımları anlatmaktadır. Yani eğitimden daha çok yeni başlayan birisinin yaptığı süreçleri göreceksiniz. Ee, yani doğru ya da yanlış konusu sizin kararınızda. Benim yaptığım süreçleri adım adım anlatıyorum. Şu an ilk yaptığım ürünün videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar kuru, Ebay kurulum aşamalarını anlatmıştım. Şimdi de size kısa bir satış e, adımını anlatacağım. Yani daha doğrusu benim yaptığım süreçleri anlatayım size. E, faydası olur diye düşünüyorum. Evet, ben kendi yol haritamı anlatayım size. yirmi yedi Kasım'da Ebay kurulumunu yaptım. E, aynı gün TransferWise kurulumunu yapıp otuz Kasım'da da para transferi yaptım. Niye üç gün sonra para transferi yaptım? Çünkü hafta sonu denk geldiği için e, hafta içi yaptım ödememi. Bu şekilde biliyorsunuz para ödemeden, yani yüz T L, yirmi euro ya da yirmi pound yollamadan e, hesap bilgilerini e, alamıyorsunuz. Hani videoda da söyledim. Bu para sizin e, hesabınızda duracak. İstediğiniz zaman çekebilirsiniz. Sadece TransferWise hesabı sizi teyit etmek için e, böyle bir yol seçiyor. E, unutmayın, ba-, e, yollayacağınız bankada sizin üzerinizde olması lazım. Yani sizin adınıza açılmış bir banka olması lazım. Yani Türkiye'deki bankanız ailenizden birisinin ya da arkadaşınızın bir, birisinin üzerinden para transferi yapma, yapmamanız lazım. Kendi adınıza açılmış bir hesap üzerinden para transferi yapmanız lazım. Neyse, transfer hesa-, TransferWise hesabını PayPal'a yaklaşık on gün sonra ekledim. Yani TransferWise hesabımı açar açmaz, e, aynı zamanda PayPal hesabımı açar açmaz bir tanımlamaya gitmedim. Yaklaşık on gün bekledim ve ondan sonra tanımlama yaptım ve ilk denememde de kayıt oldum. Çoğu kişi, çoğu arkadaş TransferWise hesabımı PayPal'a bağlayamıyorum diyor. E, bunun sebebi de hemen denemeleri, hiç beklememeleri. TransferWise'ın PayPal'a bilgileri aktarmasını beklemeden, e, hemen kayıt olmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz TransferWise hesabı bir sanal banka. E, yani zaten eski bir geçmiş olmadığı için PayPal'a kayıtlı bir banka değil şu anlık. O yüzden siz mümkün olduğu sürece, e, en az bir hafta, yani bir hafta on gün kadar bekleyin, ondan sonra deneyin ve, e, eğer bağlanmıyorsa da yine diğer videomda da anlattığım gibi her gün en az bir kere olacak, yani en fazla bir kere olacak şekilde denemeye devam edin ve en sonunda kabul ediyor zaten. Daha sonra ben sekiz Aralık'ta ikinci el bir ürünümü ekledim eBay'a.
Ebay ikinci el ürün ekleme videosu da çekmiştim zaten. Orada da detayları anlattım nasıl eklendiğini. Evet, daha sonra on dokuz Aralık tarihinde eBay'a ilk kez normal ürün ekledim. Yani dropshipping yapacağım bir ürün ekledim. Görüyorsunuz arada mümkün olduğunca fazla aralık bek-, bırakıyorum ilk başlarda. Daha sonra ikinci ürünümü ise, yani ikinci el ürünümü baz almıyorum artık. Yani satılması gereken ikinci, ikinci ürünümü de yirmi beş Aralık'ta ekledim. Sonra yine beklemeye başladım ve otuz bir Aralık'ta üçüncü ürünümü ekledim. Eklediğim ürünler genelde çok satan ürünler değil, tek tük satan ürünler ve çok, e, görüntüleme sayısı olan ürünler de değil. Hani ekledim, yani günde bir iki kişi ancak görüntülüyor. Yani o kadar düşük, e, çapta bir ürün ekledim. Yani satılma ihtimali zaten çok az olan ürünler ekledim. Amacım burada ilk doksan günü sorunsuz bir şekilde anla-, atlatmak. Aynı zamanda da operasyonun ilerleyişini görmek. Yani ilk ürünüm aynı anda dört beş tane, hani ilk haftadan dört beş tane ürün satsam elim ayağıma karışabilir. Ne yapacağımı bilmem. Çünkü benim bana yazanların çoğu da ilk ürünümü sattım ne yapmalıyım diyorlar. Ve bazı arkadaşlar da hani güzel aslında, e, günde bir iki tane sipariş alıyormuş. Hatta iki üç sipariş alanlar da var. Ya bu süreci dediğim gibi uzun vadeye yayarsanız daha güzel olur. Çünkü, e, hani acemi olduğunuz için operasyonun nasıl ilerleyeceğini bilmiyorsunuz. Evet, satılsın güzel ama bu satılma, e, aşamaları biraz ileri vadede olursa daha sağlıklı olur. O yüzden ben sakin ilerlemek için az satan ürünler ekledim. E, eklediğim ürünlerden, e, ikincisi, yani yirmi beş Aralık'ta eklediğim ürün, ürün on Kas-, e, on Ocak'ta satıldı. on Ocak'ta satıldı. E, ilk ürünümü sattım yani on Ocak'ta. Bu ürün de dediğim gibi yirmi beş Aralık'ta eklediğim üründü. Yani ortalama iki haftada ürünümü sattım. Bu şimdi şöyle bir durum var. Ben az satan ürünler ekledim. Yani iki haftada ancak sattım bir ürünümü. Diğer ürün, ürünlerim hala satılmadı. Ama şöyle durum var. Bana yazan kişiler var. Ee, yani benim videoları izleyerek kurulum yapanlar var. Instagram hesabında da paylaşıyorum onları. Ee, daha on iki saat dolmadan ürünleri satılmış. Ne bileyim daha ilk gününde ürününü satmış. Bazıları daha bir ilk haftasında günde iki üç tane sipariş alıyor. Yani şunu demek istiyorum. Ben az satan ürün eklediğim için bu kadar geç oldu. Yani satılan bir ürün ekle, ekleseydim görüyorsunuz ki diğer arkadaşlar benden daha sonra kurmasına rağmen, e, aynı gün sa-, ürünleri satılıyor. Yani buradaki olay s-, koyduğun, e, ürünün E, popülerliği veya hızlı satılması. Herkesin kendi yöntemi. Ben daha az satılan ürünler ekleyerek operasyonun ilerleyişini görmek için yaptım. Yani bir de ben Amazon üzerinden sipariş ürünlerimi koymuyorum. Şimdi hani farklı sitelerden koyuyorum. Şimdi diğer siteleri de bilmediğim için, güvenemediğim için en azından ilk ürünüm satılsın. Eğer sorunsuz bir şekilde git, gidiyorsa daha sonra o ürünü satmaya, o siteden satmaya devam ederim diye düşündüm. Yani şimdi Amazon kendi kargosuyla, kendi paketleriyle yolluyor. Ama şimdi yol ekleyeceğim sitede de aynı mantıkta gidiyorsa e, sıkıntı yaşayabilirim. Çünkü yüzlerce tedarikçi sitesi var. Şimdi on, her birini İngiltere'de yaşamıyorum sonuçta. E, belki onlar da kendi kargosuyla ya da kendi kargo poşetleri içinde yolluyordur. Sıkıntı yaşayabilirim. O yüzden en azından ilk ürünüm gitsin. Eğer sıkıntı yaşamıyorsam aynı siteden satmaya devam ederim diye düşündüm. Şimdi şöyle diyorum, Amazon'dan eklemiyorum. E, Amazon'dan şu şekilde ilk doksan günümde dediğim gibi Amazon'dan eklememeyi düşünüyorum. doksan gün sonra Amazon'dan da eklerim, Çin'den de ürün eklemeyi düşünüyorum. Ama şu an ilk e, üç ay sıkıntısız yaş-, e, sıkıntısız geçirmek için e, riske girmek istemiyorum Amazon'dan ekleyerek. Ama daha sonra dediğim gibi ekleyebilirsiniz. Çünkü Amazon'da sistem çok güzel. Hani fiyat, uygun fiyatlar da bulunuyor. Ya karar sizin. Çünkü Amazon'un alternatif bir sürü site var İngiltere'de. Tabii Amazon'un sistemini herkes anlattığı için biliyoruz ama diğer sitelerin sistemini bilmiyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de de birçok küçük site var. Şimdi Türkiye'den alışveriş yaparken belli başlı iki üç firmadan alışveriş, siteden alışveriş yapıyoruz. Aslında daha uyguna satan başka firmalar da olabilir ama o firmalara güvenmediğimiz için oradan alışveriş yapmıyoruz. Ama gidip İngiltere'deki herhangi bir siteden alışveriş ucuz diye ekliyoruz. Hani bir de İngiltere'deki siteyi de bilmiyoruz. Aslında risk riske girip oradan satın alıyoruz. Yani zarar da edebiliriz. Ürünü yollamaz. Satın aldığımız fiyat e, fiyatı zarar olarak kendi hesabımıza geçirmiş oluruz. Aynı zamanda eBay'daki satıcıya ürün gitmeyeceği için de bir de oradan darbe yeriz. O yüzden hani risk, Amazon dışında küçük sitelerden almak da risk aslında ama e, ticarette de risk almadan ilerlenemiyor. Yani şöyle düşünürsek Amazon'dan ürün eklemek de risk. Hani artık e, karar sizin, hangisinden yapacaksanız ona göre e, karar verirsiniz. Evet, şimdi şöyle diyeyim ben. Dediğim gibi ürünüm satıldı. Ürün satıldıktan sonra size mail düşüyor. Ürününüz satıldı diye bir mail düşüyor. Mailde de e, müşterinin adı ve kargo bilgileri ve satılan ürün hakkında bilgiler geliyor. Yani bu ürün satılmıştır diye bir, bir mail geliyor. E, tabi aynı zamanda Ebay hesabınıza da düşüyor. Yani eBay'a girdikten sonra ekranda gördüğünüz sağ üst köşedeki çan tuşunda e, bir işareti görünüyor. Yani satılan ürünün Yani bir, bir ürün satıldı diye bir uyarı geliyor size, bildirim geliyor daha doğrusu. Evet, daha sonra o bildirimin üstüne tıkladıktan sonra satılan ürünü görebiliyorsunuz. Yani çan, çana bastıktan sonra satılan ürünü görebiliyorsunuz. Hangi ürün satıldıysa burada çıkıyor. E, bu ilk ürünüm satıldığı için e, dürüst söylemek gerekirse hani ben umudu biraz kesmiştim. Hevesim kaçmıştı. Hani e, koyduğum ürünlerin aslında çok sattığını, e, hani az sattığını biliyordum ama yine de bir e, hevesim kırılmaya başlamıştı. Ama e, ben ilk ürünümü sattığımda bir heyecanlandım. E, hemen Ebay sitesine girerek e, satılan ürünü gördüm. Teyit ettim. Yani maildeki mailin içeriğine girmemiştim. Sadece başlığı görmüştüm, ileti düştü diye. Hemen mail eBay'a girdim ve e, ekrandaki şu çan tuşunun yanındaki bir işaretini görünce anladım artık ürünüm satıldı. Çünkü bu da benim ilk sattığım ürün yani. Sonra buradaki tuşa basınca, yani e, satılan ürünün üstüne basınca şurası çıkıyor. Burada da müşterinin e, ad, e, ismi ve post, posta kodu ve e, adres bilgileri ve satılan ürün detayları çıkıyor. E, bu bilgiler aynı zamanda mailinizde de var. E, ben, buradaki bilgilerle mailinizdeki bilgiler birebir aynı zaten, sıkıntı değil. Ama şöyle söyleyeyim, e, siz mailinizdeki adrese göre şey yapın. Yani aynı adres ama burada bir de ekstradan bir Ebay ve şey yazıyor. Yani ben tam bilmediğim için, hakim olmadığım için gidip kargonun üstüne buradaki bütün bilgileri yazdım. Aslında gereksiz bir detaydı. Aynı zamanda burada e, şey, şehir de yoktu. Ben kargoya kargo verirken şehri de yazmadım. Sadece ilçe ilçeyi yazdım. Çünkü burada şehir yoktu ama mailde varmış. En iyisi sağlıklı olan mail. E, şehri yazmadan kargom ulaştı. Niye ulaştı? Çünkü posta kodu vardı. Posta kodundan buldular. E, onun için sıkıntı yaşamadım ama şehri de yazmam lazımdı. Neyse, şu şekilde. Şimdi yapmanız gereken şu. Mailinize satıldı e, mesajı geldikten sonra bir siteye girin. Siteden de teyit edin. Ürün satıldı. Hangi ürün satıldı? E, şu, eklediğiniz ne bileyim kitap satıldı diyelim. Satılan kitabı gidip tedarik ettiğiniz siteye gidiyorsunuz. O ürünü ekliyorsunuz sepete. Sonra satın al diyorsunuz. Zaten bunun için önceden bunları Excel'de tutun. Hani satılan hangi ürünü eklediyseniz o ürünün sonuna tedarik ettiğiniz sitenin linkini yapıştırın. Bu şekilde her seferinde araştırın. Evet, ilk başta birkaç tane ürününüz olacak ama zamanla bu yüz, iki yüz, üç yüz hani artarak devam edecek. Yani hepsini takip etmeniz zor olacak. O yüzden bir Excel tutun. Daha sonra size Excel e, örnek Excel tablosu gö- e, gösterebilirim. Video çekebilirim. Zaten çok detaylı bir tablo değil zaten. Sadece ürünü ekliyorsunuz.
Siteyi ekliyorsunuz, e, fiyatı ekliyorsunuz vesaire, detayları ekliyorsunuz yani. Stok takibi yapmak istiyorsanız orada rakamları da yazabilirsiniz. Kaç tane stokta kaldı vesaire diye. Hani detaylandırmak sizin elinizde. Neyse, ürünü sepete eklediniz ve satın aldınız. Yapmanız gereken ne? Maildeki ad, isme, e, isme ve adrese göre siparişi geçmeniz. Yani kargo adresi olarak e, satın alan kişinin ismini ve adres bilgisini gireceksiniz ve orada dikkat etmeniz gereken şey nokta şu. Müşterinin telefon numarası. Müşterinin telefon numarası bende yoktu. Onun yerine e, dokuz tane dokuz yazdım. Eğer İngilizceniz varsa kendi telefonunuzda yazabilirsiniz. Ne anlama geliyor? Kargo, eğer kargocu müşteriye ulaşamazsa sizi arıyor. Yani standart Türkiye'deki sistem gibi evinize geldik, kargonuz yoktu. Ay, evinize geldik, sizi bulamadık tarzında ne yapmamız gerekir falan vesaire gibi konular için sizi arıyor daha doğrusu. İst-, karar sizin. İsterseniz dokuz tane dokuz, isterseniz kendi numaranızı yazın. Eğer müşterinin numarası varsa onu da yazabilirsiniz. Hani oradaki karar sizin. Ben dokuz tane dokuz yazdım. Çünkü ben burada doğru olandan daha çok kendi yaptığım yöntemi anlatıyorum. Yani bir, bir nevi yol haritası faydalı olursa ona göre eğer e, anlattıklarım sizin için de doğruysa ona göre yol harit-, hani kendi yol haritanızı çizersiniz. Neyse, e, siparişi verdiniz. Müşterinin kargosuna yol, kar, e, müşterinin adresini e, yazdınız. Şimdi yapmanız gereken şu. Biliyorsunuz herkes gift kartı olarak yollayın diyor. Yani fatura kargonun içinde olmasın diyor. E, bu Amazon'da var. Belki başka sitelerde de vardır ama benim yaptığım sitede yoktu mesela. E, bunun için ne yaptım ben? Kargo adresini, müşterinin adresini, sonra ikinci bir adres daha giriyorsunuz. Yani fatura adresi. Fatura adresinde kendi Türkiye adresimi girdim. Yani bu istediğinizi girebilirsiniz. Ben yaptığımı söylüyorum dediğim gibi. Mesela bir arkadaş İngiltere adresini girsem olur mu dedi. Yani isterseniz girin. Ben Türkiye adresimi girdim ve Türkiye numaramı girdim fatura kısmında. Ee, ve ürünü satın aldım. Ee, neyle aldım? Banka sanal kartımla aldım. Kredi kartımla aldım. Tabii kredi kartımla aldım. Tabii siz isterseniz banka kartıyla ya da farklı bir şeyle, e, kartla alabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ka- alırken Mastercard mı Visa kart mı diye seçenek çıkıyordu. E, işte kartınız neyse ona göre seçersiniz. Ondan sonra bilgilerinizi normal Türkiye'de alışveriş yapar gibi bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra e, onaylama mesajı düşüyor zaten. E, şu kadar tutar çekilecek diye bir mail gel mesaj geliyor. Onu girip satın alma işlemini tamamlıyorsunuz. Yani standart internetten alışveriş yapıyorsunuz. Daha sonra e, ne oldu? Bir gün bekledim. Bir gün sonra takip numaramı mail attı satın aldığım site. O takip numarasını gidip Takip numarası geldikten sonra biliyorsunuz ürün eklerken üç, mesela ben ürün eklerken üç beş gün içinde kargo ulaşır ve iki gün içinde kargonuz hazırlanır diye e, yapmıştım. Ürün nasıl eklenir videosunda da anlatmıştım o konuyu. üç beş gün niye dedim? Çünkü sat-, e, tedarik ettiğim sitede de üç beş gün yazdığı için üç beş gün yazdım. iki günlük de, e, kargo paketleme, e, müddeti verdim. Şimdi onu hemen yapsanız siz, satış rakamlarınız artar ama sonuçta biz dropshipping yaptığımız için müşteri ne zaman, yani tedarikçi firması ne zaman kargoyu vereceğini bilmiyoruz. Mesela aynı gün deseydim, e, ben hani bir, yani gerçi yirmi dört saat geçmedi. yirmi dört saat geçmeden ürünü kargoladılar ama riske atmamak için iki gün dedim. Ürün kargo takip numarası geldikten sonra, e, müşteri, şeye giriyorsunuz. Satılan ürüne geliyorsunuz. Paid ve dis-, Describe diye bölüme geliyoruz. Burada müşt-, satılan ürünün detayları var. Görüyorsunuz bu bölümde. Burada tracking diye bir bölüm var. Hemen satılan ürün burada. Hemen altında tracking. Normalde tracking'in yanı boştur. Ee, ben yazdığım için burası doldu. Tracking'in yanındaki edit tuşuna basıyorsunuz. Edit tuşuna bastıktan sonra burası açılıyor. Bu tracking num-, numaranın yan altına kargo takip numarasını, carrier'ın altına da kargo firmasını yazıyorsunuz. Yani kargo buraya me-, mesela örneğin buraya M N G yazın, M N G de çıkıyor. P T T yazın, P T T de çıkıyor. Zaten Hermes yazdığınızda otomatik böyle aşağı doğru kayıyor. Oradan seçersiniz Hermes'i. Ya ben niye Hermes yazdım? Çünkü benim tedarikçim Hermes'le yolladığı için Hermes yazdım. Sonra da save deyip kaydet deyip, e, bütün işlem bitiyor. Yani ne oluyor? Bundan sonra artık kargonun müşteriye ulaşmasını bekliyoruz ve müşterinin onaylamasını bekliyoruz. Ondan sonra para hesabımıza düşecek. Bu arada şunu da, e, anlatmak istiyorum. Ben en başta söylemiştim. PayPal hesabımı eBay'a bağlamadım ve bununla alakalı iki tane farklı bildiğim yöntemi anlattım. Ve yöntemlerimi anlatırken videolarda da şunu dedim. Yani PayPal'ımı bağlamadım. Ee, yani yorumlarda şu yazıyor. Israrla hani PayPal'ımı bağlayam, e, PayPal'ımı eBay'a bağlayamadım. Neden diye. Aynı zamanda şöyle de diyorlar. PayPal'ı bağlamayacaksak neden ödeme, e, PayPal'ı eBay'a bağlamayacaksak neden eBay PayPal'ı açtık diye, e, yorumlar yapılıyor. E, şimdi örnek olarak ürünü satar satmaz PayPal'dan da bana mail geldi. Hemen aynı anda geliyor zaten. Paranız PayPal'a düştü. yirmi bir gün e, askıya alındı diyor. Bunun sebebi de diyor eBay'dan kaynaklı diyor. Yani para PayPal'ıma düşüyor. E, eBay'dan onay bekliyorlar. Biliyorsunuz e, ilk baş ben daha yeni açtığım için hemen ödemeyi çekemiyorum. Yani parayı çekemiyorum. eBay'ın e, izin vermesini bekliyorum. Zaten bu standart bir kural. Zaten bağlasanız da bağlamasanız da bu süreci bekleyeceksiniz. Şimdi o yirmi bir gün nasıl? Şimdi ürünümü kargoya yolladım.
E, ürünümü kargoladım. Müşteriye ulaştı. Müşteri onayladı. eBay'da gidip PayPal'a söyleyecek. Bu ödemeyi kişiye yapabilirsiniz diyecek. Onay verecek. O parayı da istediğim zaman çekeceğim. Hani süreç bu şekilde. Yani ne anlama geliyor? PayPal'ı bağlamadan ödemeyi alabiliyorum anlamına geliyor. Yani arkadaşlar ısrarla e, tepki gösteren arkadaşlar da oluyor. O zaman neden açtık? İşte açma sebebimiz ödeme almak için. Yani bağlamakla alakalı bir durum yok. Onun yerine e, bir de şunu söyleyenler var. Ürünümü ekleyemiyorum çünkü PayPal'ı bağlamadım. O onunla alakalı bir durum değil. E, ilanı girememe sebebiniz otomatik ödeme talimatı girmeniz. Otomatik ödeme talimatı için de bir kart ekleyebilirsiniz. Yani illa PayPal eklemenize gerek yok. E, o otomatik talimatı eklediğinde karşınıza direkt PayPal çıktığı için panikliyorsunuz ama PayPal yazısının biraz altına inerseniz kredi kart ya da bank kart, debit kart diye çıkar. Hani onları seçip oradan herhangi bir kartı eklersiniz. Zaten dediğim gibi iki tane farklı video çektim. Zaten bu, bununla alakalı e, videolarda da anlattım. Kart ekleyebilirsiniz dedim. Hala ısrarla e, soru soranlar oluyor. Yani video zaten çok fazla videom yok. Hani videoda cevabı olan soruları e, ısrarla soruyorlar ve yani sormaları sıkıntı değil. Tepki e, vererek soranlar var. Aşamalar bu şekilde. Dediğim gibi ürün satılınca mailinize satıldı diye bir mail geliyor. Aynı zamanda eBay'a girdikten sonra sağ üst köşedeki çan tuşunda bir işareti görür, görürsünüz ve ona tıklayınca satılan ürünü görürsünüz. Daha sonra gidip e, müşterinin ismi ve adresiyle tedarik ettiğiniz siteden alışveriş yapıyorsunuz. Yani o ürünü satın alıyorsunuz. E, kargo adresini müşterinin adresi olarak müşterinin adresi olarak giriyorsunuz ve fatura adresini de kendi adresiniz olarak giriyorsunuz ve işlem bitiyor. En sonunda verilen numarayı da tracking numarasını da bu bölüme giriyorsunuz ve kargo e, kargo firmasında buraya girdikten sonra save basıp e, işlemi tamamlıyorsunuz. Evet, işlem bu kadar. Bu videoyu da burada bitirelim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Sosyal medya hesaplarımı da videonun altında yer, yer alacaktır.